Balgat yüzüncü yıldayız. Çiçekçinin evet mevsimi tam mevsimi. Evet şimdi burası Kırşehir'in yeri.
He?
Şimdi kendiyle de kendiyle de söyleşi yapacak biraz sonra.
İşlerimiz
Evet Bilal abi, senin mevsimin geldi.
evet.
Nisan mevsimi.
Evet.
Favori ne burada? Buradan başlayalım.
Valla tohumlarım garantili tohum.
T S garantili.
Tabii. Yüzde yüz çıkar.
Evet.
İçinde miktarları fazla. Adetlere, gramajı fazla.
Evet.
Saksılarım kara suyun saksıları. Her şey güzel.
T S garantili.
Tohumlar.
Kıska kaçta kilosu abi kısanın?
Iskalar Ürgüp ıskası tatlı olur.
Ürgüp kıstası.
Evet. Ürgüp ıskası.
Evet.
Frank soğan.
Krem soğan.
Frank.
Frenk soğan. Oo.
Frank soğan.
Evet.
Topraklarım güzel. Böcek, sinek yapmaz.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Çiçekler burada abi.
Çiçeklerim çok güzel. Bak çok yıllık aslan ağzı.
Şimdi burada favori ne Bilal abi? Burada en çok satılan ne bu? Şimdi Nisan ayında.
Bu aylarda sardunya.
Sardunya, evet.
Hemen hemen çoğu satılıyor yani. Gül, gül satılıyor, sardunya, kılıçlardan.
Evet.
Her şeyden alan var. Her şeyin bir müşterisi var abi.
Evet, burada güzel. Bu kokuyor değil mi bu koku abi?
Yok, kokan bu Cinderella çiçeği abi bunlar.
Sindireli çiçeği.
Kokuludur, çok yıllık.
Evet.
Çiçekler hepsi. Itır çiçeği, strese birebir.
Kısır çiçeği. Evet.
Çay oluyor abi. Renk, renkli renkli çiçek açar.
Evet Bilal abi.
Evet, çiçek açar. Galanşolarım yerlidir. Galanşolarım yerli ürün. Aşk merdiveni, aşkına merdiven götürüyorsun.
Bu ne? Bir daha söyle bunu abi Bilal abi.
Aşk merdiveni.
Ağaç mı?
Evet.
Merdivenler maşına mı koyuyor bu abi yoksa?
Aşkına merdiven götürüyorsun. Hani abi görüşürüz inşallah.
Evet Bilal abi.
Ondan sonra biberiyemiz var. Antibiyotik.
Evet.
Bir, evet.
Antibiyotik.
Yani idrar sökücü.
İdrar sökücü, evet.
Yemek lazım bunlardan.
Evet.
Petunyalarımız var güzel güzel. Yaz, yaz çiçekleri çok satılır. Küpeli çiçeğimiz var.
Küpeli çiçek.
Şahane böyle.
Öyle tut abi Bilal abi. Tamam.
Ondan sonra çileklerimiz var bak.
Çileklerim var. Of.
Çileklerimiz çok güzel çilek çıkarttı.
Burada.
Gördün mü? Yedi veren çilek. Yedi veren dereotu, nane, her şey var bizde.
Yedi dört otuz. Burada yok yok abi.
Evet abi.
Ben evlenmek istiyorum.
Abi dur ya bunu.
Çok var.
Evet abi.
Katmerli nergislerimiz var.
Evet.
Kok, kokulu mis gibi kokar abi.
Burada abi.
İsotumuz var. Cin biberi, isot, Urfa isot.
Çimdir isotu, evet.
Urfa isotu. Çok mavi çiçeklerimiz var bak böyle güzel güzel.
Buralarda abi hazır çiçeklerim var.
Ortancalarım var güzel. Şu ortancalar yerli, evet yerli üretim.
Ortancalar.
İklimimize alıştı.
Evet. Bunlar her iklimde oluyor değil mi abi?
Her iklimde olur bizim buradakiler. Salon bitkilerimiz var, deve tavanı, gül. Hepsinde var. Çam ağaçları, üzüm ağaçları abi.
Üzüm ağaçları evet.
Begonvil.
Gel gel.
Begonvil'in boduru da var, sarmaşığı da var.
Tamam Bilal abim benim.
Güllerimizi çektik.
Çektim onları. Şöyle çekeyim. Hı.
Güller yedi veren gül.
Kaldır, şöyle kaldır Bilal abi. Ha.
Yedi veren gül abi.
Harikasın.
Heh.
Teşekkür ederim Bilal abi.
Bunlar böyle. Evet.
Bilal abi bu iş, bu, bu işin ben sporunu yaptım diyorsun değil mi?
Çeşit çok bende. Evet. Bu benim, bu benim işim.
Yetiş.
Hepsinden anlarım.
Evet.
Anlamadığımda söylemem. Bilmiyorum derim ama üç bin tane çeşit var. Hepsinin adını, soyadını, memleketini söyleyebilirim yani.
Süpersin abi. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol abi. Ayağınıza sağlık.
Domates dedik.
elli lira abi.
elli lira. Salatalık kahvaltılık.
Salatalık altmış elli arası satıyoruz abi.
Ya şimdi bir kilo fasulye alacağım yüz elli lira.
yüz elli lira.
Ya yüz elli lira bir kilo fasulye.
Şimdi bir de abi don vurdu diyorlar ya. Şimdi don çıktı biliyor musun?
Yani, yani ne donu ya, donman hikaye ondan önce neydi ya? Ver bir kilo ver. Para yok diyoruz ama alıyoruz.
Hadi abi.
Niye
Evet Kadir abi. Evet arkadaşlar bugün yüzüncü yıl pazarındayız. Hacı Bayram abimizin tezgahındayız. Abimiz de yok yok. Evet abi bakırı işliyorsun sen Hacı.
İşleriz, kalaylarız, alırız, satarız, temizliğini, bakımını hepsini yaparız.
Satarız. Hangi pazara çık gidiyorsun abi? Pazara da söyle.
Dikmen ve Çukuran var Özgünce.
Dik. İki pazara çıkıyorsun. Dikmen ve yüzüncü yıl pazarı. Bakırı getirsinler.
Kalaylarız.
Güzelleştirip veriyorum. Evet.
Bak şunları çek.
Evet abi şurada bak.
Mardin işi.
Mardin işi.
Dövme.
Dövme. Bu çaydanlıklar daha böyle geliyor, güzelleşiyor.
Eskiler geliyor. Yenilenip gidiyor.
Evet.
Yani gelin kızın kuaföre gidip de çıkması gibi oluyor.
Çıktığı gibi. <laughs> Kaç yıldır bu meslek abi?
on iki yıldır.
on iki yıldır. Kolay gelsin Hacı Bayram abi. Sizin bereketli olsun.
Teşekkür ederim Sayın abim, hoş geldiniz.
Tamam, tane kaç lira kereviz nasıl bu sene piyasasının küçük diyorlar, doğru mu kerevizlere?
Yok, enginarımız çok güzel.
Şey enginar pardon.
Evet, e, e, boyuna göre değişiyor abim benim.
Evet.
altmış, yetmiş, seksen.
Sen evet.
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 Bak böyle müşteri taze taze abi. Direkt direkt yapıyor abicim.
Öyle tanesi kaç lira abi öyle verdiğin zaman?
Baba böylece yetmiş üç tane iki yüze verdik ablama.
Üç tane iki yüze verdiniz.
üç tane iki yüz abi.
iki yüz verdiniz.
Aynen abi sayın abi. Ama bugün bu sizin kanalınız çok güzel, çok beğeniyoruz.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Sürekli paylaşımlarınız da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Evet abi. Başka ne var tezgahında?
Tezgahımızda kivi var, çağla var, çilek var,
Kivi var. Evet.
avokado var.
Avokadonun tanesi kaç lira abi?
Avokado seksen T L.
seksen T L.
üç tane iki yüz olur.
üç T L. İndirim olmuyor mu abim?
Sana elli olur.
Tamam. Kolay gelsin abi.
Yeni evlenmek istiyorum.
Kolay gelsin abi. YouTube kanalı gel. Buyur amca. seksen beş lira.
Abi bir de bizim resmimizi çekemiyoruz.
Çekeyim paşam ya buranın yüzüncü yıl pazarı değil mi?
Ben daha iyi bizim resmimizi.
Geç. Hah. Evet arkadaşlar, burası Balgat yüzüncü yıl. Tokatlı Zilelli abimi gördüm, dayanamadım. Abim de iç çamaşır. Başka ne var abi sende?
İç çamaşır çorap.
Gel şöyle gel hemşerim. İç çamaşır var. Başka?
İç çamaşır, çorap, pijama.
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 Alım gücü nasıl abi?
İyi.
İyi değil mi? Vatandaş değil mi?
İyi abi iyi.
Ha?
Yok sıkıntı yok abi.
Sıkıntı, problem yok değil mi?
Problem yok. Alanda da problem yok, satanda da problem yok.
İşte bu abi.
Hiçbir sıkıntı yok abi.
Herkes ekmeğinin peşinde.
Herkes ekmeğinin peşinde, yeter ki ülkede ihanet olmasın.
Tamam. Kaç çeşit, kaç çeşit malzeme var sende abi belki?
En az yüz çeşittir abi. Yüz kalem vardır abi.
Bir çeşittir abi. Alım gücü var millete. Sıkıntı yok değil mi abi?
Şükür abi, şükür Mevla'ya.
İşte bu da bize. Evet.
Mevla'ya ne verirse biz razıyız.
Allah razı olsun. Toprağım teşekkür ederim. Burası Balgat Pazarı. Ha şöyle evet arkadaşlar, burası yüzüncü yıl pazarı. Burada yok yok Züccaciye'de.
Her şey var.
Tüken, ismi ne abi Züccaciye'nin?
Uyaroğulları.
Uyaroğulları. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada Çankaya yüzüncü yıl Uyaroğulları'nda abimde yok yok abimde her şey var. Görüyorsunuz abim burada da bahçe ürünleri de satıyor.
Tohumlar, saksılar,
Evet.
turşular, her şey var efendim.
Söz verdim geleceğim. Evet hemşerim kolay gelsin, bereketli olsun.
Kırşehir çiçek yağı, güzel domates, toprağım.
Fasulye kaç lira? Taze fasulye.
Pembe. Fasulye düştü yüz liraya.
yüz liraya düştü.
Çıtır çıtır zeytinyağlı yap ya abi. Görüyor musun şunun güzelliğini?
Evet. Biber, kahvaltılık biber, salatalık
Kalite burada. Salatalık kırk T L.
kırk T L.
Aynen abi.
Hmm. Bakla
Çıtır çıtır. Ya bakla ya takla abi. Bakla elli lira yarım.
elli lira, patlıcan kırk lira.
Nasıl abicim? Tüketim nasıl? Tüketim vatandaşın?
Tüketimi iyi.
A- alışveriş.
Alışverişleri iyi, gayet normal.
Güzel değil mi? Normal değil mi?
Evet, normal.
Nasıl tezgahta mal, tezgahında mal kalmıyor akşama değil mi abi?
Tam hızlı değil de normal yani. Akşam kalmıyor, evet, bitiriyoruz.
Evet. Fiyat, fiyatlar da iyi.
Ee, fiyatlar da normal. Fiyatlar düştü. yüz liraydı, kırk liraya düştü.
Salatalık değil mi?
Ee, domates yüz liraydı, elli liraya düştü.
Çok güzel abi.
Patlıcan yüz liraydı, kırk liraya düştü.
kırk liraya düştü evet.
Ee, kabak yetmiş liraydı, elli liraya düştü. Biber yüz liraydı, altmış lira düştü. Dolmacıya sorabilirsin.
Pazar. <laughs> Tamam abiciğim. İri yumurta tanesi sek, kaç sekiz lira mı oluyor abi? Kilosu.
Fasulye yüz yirmi yüz otuz arası satıyor.
Samanlının yerindeyiz gene.
Ee, nasıl?
Değil mi abi Kadir abi? Yeşillik bir şey biber yüz lira.
Biber yüz lira bak etiket üstünde. Yani ucuzladı biber.
Kahvaltılık domates.
Daha önce yüz elli yüz altmış lira falan da yüz elliye indi.
Evet patlıcan elli lira.
Patlıcan elli lira. Kabak altmış lira, elli lira o aralar satıyor.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Köy biberimiz var. Kırmızı bir kapya biberimiz var.
Asla biber. Evet. Onlar fiyatları söyle Kadir abi kabağın.
Evet. Baba ee, bak üstüne etiketlerin hepsi üstüne. Biz etiketsiz mal satmıyoruz abi.
Etiketleri koy. Bak.
Biz hepsinin etiketimiz var üstüne.
Üzerinde etiket olacak değil mi abi?
Evet aynen öyle abi.
Yeşillik bak soğan kaç lira diye.
Bak soğan yirmi lira.
yirmi lira.
Tere, roka, nane, maydanoz, dereotu hepsi on lira.
on lira. Oo düşürmüşsün abi Kadir abi.
on lira evet. Ispanak kilo otuz kırk arası satıyoruz. Güzel ıspanak ucuzlamış.
Evet. Pırasa
Pırasa elli lira. Ya da pırasa sezonda bitmek üzere. Kereviz satıyoruz elli liraya.
elli lira perimiz düşmüş bu hafta.
Evet aynen öyle.
Karnı.
Kırmızı ana tane işte o yirmi, otuz, kırk o aralarda satıyor.
Evet Kadir abi.
Büyük küçüklüğüne bağlı. Ondan sonra kereviz var yetmiş liraya.
yetmiş liraya Kadir abi.
altmış araları satıyoruz yani.
Kadir abi ne yapıyor biliyor musun?